Hadi konuş, tarafa uçarsın. Hadi konuş, bırak. Tamam bırak. ya, konuş, geldim anneciğim ben, tamam mı? Ben gelecek, gelecek ama, ama onlar de. bir şey konuşacak, beklerim annenleri. Babacığım, gel. Lan benim bir Tamam, dur, dur. bebeklerim var ah, burada, bak bebeklerim var. Anne, anne gelin, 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 gelin. de korkacak. Ha? Ee, annem. Eh, an... Sinir yastığıma Dün gece terk etmeden önce Cesetler şekerden